Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Ali, benim aklıma bir şey takıldı. Emanet dediğin şeyi kasa gibi bir yere falan mı koydun? Yani bulunması zor bir yere.
Sevda, sen bu konuyla niye bu kadar ilgileniyorsun?
Hiç, ben sadece hani iyi güvenlikli mi diye dedim.
Ama ilgilenmesen senin için daha iyi.
Hüdaverdi bu Kurt Bey'in yaralı olduğu gün, buraya getirdikleri gün sen de burada mıydın?
Evet.
Kurt Bey'in Ali'ye verdiği emaneti gördün öyleyse.
Evet gördüm. Ali hocama bir çanta verdi Kurt Bey. Ali hocam da içinden hard disk aldı.
Onu nereye koyduğunu biliyor musun?
Yok görmedim. Ali hocam hard diski aldı ve çıktı. Nereye gittiğini bilmiyorum. Mandalina.
Yok, yok. Ben bakarım şimdi.
Bir daha verdi. Su iç. İyidir.
Al hocam.
Sağ ol. Arayan.
İyi akşamlar. Ben böyle evde biraz sıkıldım da geleyim dedim.
İyi yapmışsınız. Buyurun, geçin.
Ben çay koyayım.
Hadi ben de yardım edeyim.
Anne neden geldin?
Ben evde duramadım. Bir şey bulabildin mi?
Can.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.